Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İ'lem enne talibel ilmi la yenalul ilme ve la yentefi'u bihi illa bi ta'zimil ilmi ve ehlihi ve ta'zimil ustaz ve tevkirihi. Evet. Bilmiş ol ki, i'lem bilmiş ol ki enne talibel ilim talibi la yenalul ilme. İlme kavuşmaz. Bakın burada da ciddi şekilde bizim okullarımızda ne gariptir ki öğrencilerimiz kendi hocalarını söylerler ya. Yani okullarda şu anda bak bir dönem başladı. Maalesef şu anda başarının önünü tıkayan en büyük etkenlerden birisi budur. Başarının önünü tıkayan en, en büyük etkenlerden birisi nedir? Üstadının nefreti kalbinde var. Sövüyor. Saygı duymuyor. Hocası, öğretmeni korkuyor yanından geçmeye. Edepsizlik yapar diye. Saygısızlık yapar diye. Onun için i'lem bilmiş ol ki enne talibel ilme la yenalul ilme, bilmiş olsun ki talebe, o efendim haddini aşan talebe la yenalul ilme ve la yentefi'u bihi, ne ulaşır ne de faydalanır. O sıradan, o okuldan, o masadan illa bi ta'zimil ilmi ve ehli. Ancak ilmi, matematikçi mi? Matematik hocası ilim ehlidir. Biyoloji mi? Yine. Fizik mi? Yine. Kimya mı? Yine. Matematik dedik. Diğer efendim bütün sosyal alanlar mı? Diğer bütün sosyal alanlar. Hadis dersini sevecek, hadis dersi, dersini sevecek, Türkçe dersini sevecek, Arapça dersini sevecek ve öyle hocasına gidecek ve o sevdiği dersin hocasına da saygı duyacak. Çünkü o sevdiği dersi, ha, onun için burada biz ne yapı, yapıyoruz? Koparmışız. Ve öyle ki ha ve ta'zimul üstad ve tevkirihi, ve onu ne yapacağız? Ona saygı duyacağız ve tevkir, ona ayrıcalık vereceğiz. Ona bir vakarlık vereceğiz. O bizim öğretmenimiz. Babamızdan öte. Babamızdan öte. Ama ne yapıyoruz? Babamızdan öte olanı babamıza sövdürüyoruz. Babamızdan öte olan, babamız Allah selamet versin, gider ekmeğini kazandırır getirir. Bana başka bir şey verdi var mı? Yok. Ama bu insan matematiği öğretiyor bana, kimyayı öğretiyor bana, tefsiri öğretiyor, hadisi öğretiyor. Hiçbir şey karşılıksız değil. Gelmiş ömrünü koymuş orada öğretiyor sana. Sen ise babaya gidip diyorsun ki ya öğretmenim bana bugün böyle yaptı. Ve o baba da kalkar gelir sınıfta o öğretmene bilmem ne yapar.
Anladınız mı? İşte bu eğitimin neden başarılı olmadığının ana sebebi budur. Yani gönlü işleteceğiz, gönlü. Sevdireceğiz, seveceğiz. Aksi halde olmaz, başarılmaz. Kıyle ma vasala min vaslin illa bil hurmeti. Men vasala, ha? Ma vasala, ha, ma vasala, men vasala illa bil hurmeti. Barakallahu fik. Kıyle ma vasala, yani ulaşmamıştır. Men vasala ulaşan illa bil hurmeti. Eğer ulaşman birisi de varsa ancak neyle ulaşmıştır? Bir mehabetle, bir saygınlıkla ulaşmıştır. Aradaki aradaki saygınlığı kaybetmeden. Bunu anlaştı mı inşallah? Evet. Ma vasala ma vasala illa bil ha? Ma vasala men vasala illa bil hurmeti. Yine burada aynı zamanda yani buradaki anladık mı ma vasala men vasala illa bil hurmeti. Yani ma vasala men. Yani buradaki failidir. Yani illa bil hurmeti neyle uğraşmıştır? Ancak hürmeyle, ancak saygınlıkla. Ancak saygınlıkla. Yani ulaşan birisi varsa hedefine, öğretmenine duyduğu saygınlıkla ancak ulaşmıştır. Burası anlaşıldı mı burası? Ha, ve ma sakata men sakata illa bi terkil hürmeti. Hiç kimse de düşmemiştir, kaybetmemiştir ancak saygınlığı kaybetmeyle, edebi kaybetmeyle, terbiyeyi kaybetmeyle, mehabeyi kaybetmeyle. Demek ki kim kayıp kazanırsa bilmiş olsun ki o saygınlık duyduğundan dolayı, o hürmeti yerine getirdi, aradaki saygınlığı, mehabeti, aradaki tazimi koyduğu için. Kim de düşmüşse وَمَا سَقَطَ مَنْ سَقَطَ اِلَّا بِتَرْكِ الْحُرْمَةِ. Bura anlaşıldı mı inşallah? Hürmeti terk etmeyle. Evet. وَقِيلَ الْحُرْمَةُ hayrun مِنَ الطَّاعَةِ. Dediler ki hürmet yani saygınlık taattan nedir? Yani mehabet, tazim, yüceltme. Daha. Şimdi bir taat-ı zahiri vardır. Yani gözlerin gördüğü şekilde bir saygınlık var. Bir de kalbi var böyle. İçten. İçten bir mehabetle, bir yüceltmeyle. Onu gönülden, hani dedik ya gönülden. Onu gönülden büyüterek. Onun için diyor el hurmetu hayru minet ta'a. Ela tera Ela tara, görmüyor musun? Ennel insane la yukeffer bil masiyeti. La yukeffer bil masiyeti. Namaz kılmamıştır. Ona kafir diyeme, diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Mümkün değil. Namaz ibadeti, o günah işlemiştir. İçki içmiş, kumar oynamış. Onlara kafir diyemeyiz. Ha? Ela tara ennel insane la yukeffer bil masiyeti ve innema yukeffer bi istihfafiha ve bi terkil hurmeti. Bak. Ela tara, görmez misin ki ennel insane la yukeffer, insan tekfir edilmez, ona kafir denilmez. Bil masiyeti, günah işlemeyle ve ancak ve innema yukeffer, kafir denilir bi istihfafiha, hafife alması. Ya namaz haşa onların kelamıyla ne ya? Alim ne ya? İlim ne? Şimdi alim ilim dedik, belki bazıları der ki buna hayır, onların istihfafı da caiz değildir. Haramdır. Akidevidir. Akidevidir. Ha, onun için veyahut efendim oruç ne ki ya? Bir yıl getirmişler başımıza bela etmişler orucu. Aç kal akşama kadar. Ha. Ve bi terkil hürmeti, ona tazim de, ona efendim saygınlık da, saygı duymamak. Allah'ın emirlerine saygı duymamak. Hani yaşamazsın yaşamazsın saygılı. Ki onun için hatta e, bana anlatırlar hocam, bazıları diyor içki içiyor, sarhoş oluyor. Ezan okunduğunda ayağa kalkar, bekler, o şey ezanını bitirene kadar oturmaz. Arkadaşı ona otur diyor, o diyor sarhoş kafayla olur mu diyor, ezan okuyor diyor. Yani biz o, dinsiz miyiz diyor. Yani halbuki içki içiyor, içki içiyor ama gel gör ki ezana karşı saygınlığını da ortaya koyuyor. Yani hürmeti, işte bu hürmet budur. Yani orada ayağa kalkar. Saygı duyar. Ha. Allah-u Teala bakarsın o saygısını da ona bir ıslah sebebi eder değil mi? Ha, nitekim öyle olan oldu. Öyle olan var. Mesela Bişr Hafi ne yapıyor? Saygı duyuyor bir parça efendim Lafzatullah'ın yazılı olduğu kağıda veyahut da efendim deriye ne yapar? Onu getirir, götürür, yıkar, temizler. Efendim en böyle evin en üst tarafına asar ki bilahare bir ehlullah'ın rüyasına gelir. Allah ona der ki sen onu yıkadığın gibi ben seni yıkadım, günahlarını affettim. Sen onu yücelttiğin gibi ben de seni yücelttim. Ve yüceltti ve günahlarını da affetti. Ve yüceltti. Onun için hürmetle ha, ne elde edebilir? Hidayet elde edilebilir. Ve min ta'zimil ilmi ta'zimul üstaz. Diyor ki ilimin şey, efendim taziminde mi nedir? Üstada saygı duymak. Biraz önce bahsettik. Kâle Ali radıyallahu anh Ana abdu men allemeni harfen vahiden. İn şa'e ba'a ve in şa'e istarakka.
Bak yine de burada. Evet. Ve min ta'zimil ilmi ta'zimul üstad dedik. İlmin e, saygınlığından ben ilmi say sayıyorum, matematiği çok seviyorum ama hocasına saygı duymuyorum. Tefsiri, hadisi çok seviyorum, Arapçayı çok seviyorum ama hocamı sevmiyorum. Bu olmaz. Bu olmaz. Onu sevmedin mi kazanamazsın. Onun için İmam Ali radıyallahu anh ne diyor? Ene abdu men. Ben şu kimsenin kölesiyim diyor. Allemeni bana öğretmiştir. Harfen vahiden. Bir tek harf. Bana bir tek harf öğret. Bana bir tek harf öğretenin ben neyim? Kölesiyim. İnşa'a ba'a ister beni götürür. Pazara satar. Bak. Hocası onu götürür, pazara satar. Ve inşa'a isterakka. İsterse de beni köle eder. Beni çalıştırır. İşi de çalıştırır. Evet. Vakat unşittu fi zalike, öyle diyor kendisi. Ben bu konuda böyle bir şeyle karşılaştım, bir beyitle. Ra'eytu ahakkal hakkı hakkal muallemi ve evcebehu hifza ala kulli muslimi. Lekad hakka en yuhda ileyhi kerameten ta'limu harfin vahidin elfu dirhemin. Bak. Ra'eytu ahakkal hak. Aslında en hak edenin hak edeni gördüm ki hakkıl muallim. Yani eğer birisi hak ediyorsa en üst e, karşılığı ben gördüm ki bu hak eden muallimdir, öğretmendir. Muallimdir çünkü o insana bilmediğini öğretiyor. Bilmediğini öğretiyor. Allemehu ma lem ya'lem. Bilmediğini öğretiyor. İnsan evinde yemeği, içmeyi, oturmayı, kalkmayı babasına öğrenebilir. Ama bunu öğrenemez. İlmi öğrenemez. Onun için ve evcebehu hifzan ve onu daha ben korunması gerektiğini korunması gerektiğini öğrendim. Ala kulli müslüman. Her bir Müslüman alimi kollamalıdır. Her bir Müslüman alime saygı duymalıdır. Her bir Müslüman alime dokunulacak bütün ama bütün zararlardan alimi koruması gerekiyor. Vaciptir. Müslüman üzerinde alimi korumak vaciptir. Onun için ra'aytu hakkal hakkı hakkal muallimi ve evcebehu hifza ala kulli müslümin. Bütün Müslümanın, Müslümanların koruması gerektiğini ben gördüm. Lakat hakka en yuhda ileyhi kerameten. Hakkıdır ki ona daima bir üstünlük verirsin, bir değer verirsin. Girdiği yerde ona karşı bir saygınlık verirsin. Alimler elhamdülillah bu toplumumuzun içinde vardır. Hamdolsun. Ulemaların, alimlerimizin efendim toplum içerisindeki değeri vardır. Ha?
إليhi kerameten harfin vahidin elfe dirhem.
Kerameten ta'limu harfi. Eh. Aa, mukabeletu naam bir elf dirhem.
Yani mukabeletu
Yani peki ne verecek keramet ona karşılıkta? Ta'limu harfin vahidin. Yani onu öğrettiği bir harf karşılığında, onu öğrettiği bir tek harf karşılığında elfu dirhem. Bin dirhem. Yani bin dirhem verse ona hakkı altına çıkmaz yine de. Her bir öğrettiği harfı karşısında bir dirhem. Halbuki bakarsın şimdi <laughs> mesela e, niye, niye ayakkabısı var, niye telefonu var, niye arabası var diye alimler sürekli nededir? Ha? Tartışmadadır. Halbuki alimler odur ki ne ellerinde varsa önemsemeyendir. Ama aynı zamanda elinden eksiltilmemesi gerekenlerdir. Alimler o. Ne elinde varsa önemsemeyendir alim. Ne varsa olsun. Çünkü onun elinden ne varsa hedeflediği Allah'ın rızasından daha üstün değil ki. Elinden ne varsa hedeflediği Allah rızasından daha üstün değildir. Ama aynı zamanda kimse, ilmin izzeti için kimseye de muhtaç edilmemesi gerekendir. İlmin izzeti için. Kimseye de muhtaç edilmemesi gerekendir. Yani ümmetin üzerinde vaciptir ki onu ne yapsınlar? Kimseye muhtaç etmesinler. Çünkü o onların çocuklarına kendi hayatını vermiş. Gecesini gündüzünü vermiş. Ve onların bilmediği bir tek kelimeyi, bir tek harfi öğretiyor. Evet. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ufevvidu emri Allah innallaha basirun bil ibad ve âhiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. İradetun Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ruhi salatuna kiram. El Fatiha.